Ailesi, bugün Tower of Hell oynayacağız. Yanımda kimse yok. Tek başıma Tower of Hell oynayacağım ve sizlerle oynayacağım. Bakalım parkur yeteneklerim bir yıldan sonra ne kadar gelişmiş. Başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım krallar ailesi. Bir yıldan sonra parkur yeteneklerim nasıl gelişmiş onlara bakacağız. Hemen gidiyoruz. Şöyle şöyle. Herkes zaten Tower of Hell'i biliyordur. Her, herkesin bildiği bir mantık. Parkur. Yani parkur, parkur olmadan oyun oynanmaz. Şimdi bakalım bir yıl, bir yıldan sonra parkur yeteneklerim nasıl gelişmiş arkadaşlar. Şimdi hemen gidiyorum. Şöyle ikinciye geldik. Zaten çok bir şey yapamam diyecektim ki öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar tepeye tam üç kişi çıkmış, gördünüz mü? Ama kız, kız aşağı düştü. Tam o çıkıyordu ki aşağı düştü. Birisi daha düştü aşağıya. Çocuk da aşağı düştü. Arkadaşlar sıradaki yerimize geldik. Sonra biraz kolay gibi gözüküyor. Go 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 go. Dur dur. Oo, ben burayı ben burayı çok oynamadım ki. Uy. Aa, ne diyorsunuz? Dans etmek çok basit, kod var. Evet biliyoruz ki kodu. Arkadaşlar size kodu göstereyim mi? Dans etme kodunu. Bakın bir X slash atın. Yanına E koyun. Bir tane boşluk bırakın. Dance yazın. Karakteriniz böyle gördüğünüz gibi dans etmeye başlıyor. Onu kullanarak dans edebilirsiniz. Neyse bunu buraya kes. Diyecektim ki aşağı düştük. Arkadaşlar bir dakika. Hop. Öldük. Başaramadık abi. Herkes Türk oldu yine server. Neyse arkadaşlar. Neden kankam yok? Çünkü gelmedi. E gelmediyse ben de kendim video çekiyorum yani. Gece gece saat e, on iki ya da e, on gibi videoyu yayınlayabilirim. Yani kanala atabilirim. Neyse. Arkadaşlar bir türlü buraya sinir oldum, geçemiyorum hala. O ana. Düşmüşüz postallarına. Hani o şarkıyı diyorum. Arkadaşlar kiti çekmeyi düşünüyorum ve kod göstereceğim. O kodları yazarsınız. Ama şimdi değil. sekizinci chapter gelsin.
Yani sekizinci chapter gelsin göstereceğim. sekizinci chapter'ın kodlarını. Çünkü yedinci chapter'ın kodları çok var. Ama onların bazılarını gösteririm. Siz yazarsınız onları. Kitty'ye fare falan Kitty alırsınız. Ya hadi be. Geçiyordum, gördünüz mü? Tam geçiyordum. Arkadaşlar efektim güzel mi? Aldım, aldım, iki puanım kaldı. Daha yirmi altı puanım var. Neyse. Adam Pro Towers'a gitti. Neden herkes Türk? Arkadaşlar o, o da çok çok sıcak ya. Hala yani yanıyor. Hava çok sıcak. Hem soğuk hem sıcak. Öyle bir hava var. Arkadaşlar beş saattir buraya geçemedim. Neyse. Ay ya. Hadi hadi hadi. Oğlum Merkür'de miyiz lan biz? Merkür'ün içinden geçe geçe yine hayallerim düşüyor gene gene. Neyse. Arkadaşlar bu arkamdaki aleti nasıl aldığımı söyleyeyim size. Bu arkamdaki alet Robux'lu değil. Bu arkamdaki alet bedava. Size göstereyim, durun. Ben kendi V M'ime gireyim. Heh. Bakın arkadaşlar. Bedava. Owned. Gördünüz mü? Benim Robux'um yok ama bu bedava. Shop'a arkadaşlar bakın. Ro, Ro, Robux'lu shop'a girin. Orada yazma yeri var ya. Oraya free yazın. Orada bütün free eşyalar çıkıyor. Ona öyle oradan istediğiniz free eşyayı alabilirsiniz. Lazım olmayan bir şeyiniz varsa alabilirsiniz. Oh, geçtim arkadaşlar sonunda ya. İki saattir geçemiyorum ya. Nereden gidelim? Küplerden gidelim. Ben toplardan gidelim. Küçüklüğümde ne top oynardım be. Ay hadi. Uh, sonunda geldim. Arkadaşlar yeşildeyim. Ha, ben burayı biliyorum. Çok çok fazla oynamamıştım burayı ama çok da biliyorum. Hadi hadi. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir yıl sonra yani e, parkur yeteneklerimi izliyorsunuz Tower of Hell'de. Bir yıl sonra ne kadar geliştiğimi görüyorsunuz şu an. Hadi bakalım.
Ay be. Çok hızlı hareket ediyordu. Tam zamanı ayarlayamadım. Neyse. Vallahi iyiydi ama düştük. Tekrardan gel. Daha lafım ya. Hay Allah'ım ya Rabbi. Neyse. Her videomu yayınlıyorum. Her videomu yayınlıyorum. Ya oy. Oğlum orada düşülmez ama ya. Orada düşülmez ama ya. Oğlum siz ne küfür ediyorsunuz lan? Arkadaşlar söylemedim. Adamlar gelmiş küfür ediyor. O kadar çok kişi var ki. Bildiğin neyse. Abicim bir çekilin. Hop. Hadi hadi hadi. Hadi hadi ya of. Arkadaşlar ben geçemiyorum. Benim rekorum nerede biliyor musunuz? Tam oyunu bitirdiğim nokta. Oyunu ben bir kere bitirmiştim. Rekorum orada. Ve bir daha bitiremedim. Oyunu iki kere bitirmiştim ben bu, bu oyunu. Ama son bir kere daha bitirirken en üstten bir blok kala düştüm ve Tower of Hell'i bırakmıştım. İsa. Niye YouTube hesabımı vereyim kardeşim? Kendin git YouTube hesabını aç. Durun arkadaşlar. Bu arada videodasınız sabahtan beri. Bu arada videodasınız sabahtan beri dedim. Arkadaşlar inan, inanacaklar mı acaba? Ama gerçekten videolar. İnanmıyor videoda olduğuna. Yemin ederim video. Videoda diyor. Gece yayınlanacak, yayınlanacak. Yemin ederim videodayım, gece yayınlanacak. Yazdım arkadaşlar. İnanmıyorlar abicim. Neyse. Umarım siz de videolarımı izlersiniz. Hadi bakalım. Tam şurayı geçmek çok mümkün mü? Bilmiyorum ama hiç mümkün değil gibi. Harbiden mümkünmüş.
Hadi hadi hadi. Şöyle şöyle şöyle. Abi. Bak ya. Neredeyse geçiyordum. Neyse tekrar. Arkadaşlar zıplarken efekt çok güzel gözükmüyor mu? Sanki gökkuşağı gibi. Bu bu biri cevap vermiş. Yeşil diyor. Abicim oha lan ya, gerçi yeşile gelmişler. otuz yedi pointim olmuş. Neyse. Hop hop. Arkadaşlar ya. Bir yıl sonraki parkur yeteneklerim hiç olmamış, yemin ediyorum. Neyse videoyu bitiriyorum. Video bit bitiyor, gelen gelsin, gelen gelsin. Video bitiyor, gelen gelsin. Dedim. Bakalım kimler gelecek. Hadi bakalım. Elbet Krallar Ailesi bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.